Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti bütün mümin kardeşlerimizin ve bizi dinleyen kardeşlerimizin üzerine olsun. Yüce Mevlam geçmişlerimize rahmet eylesin. Yüce Mevlam ibadetlerimizi, taatlerimizi, mukabelelerimizi, sohbetlerimizi, mübarek günlerimizi, mübarek e, inşallah Kadir gecemizi e, inşallah herkese, bütün mümin kardeşlerimize, İslam alemine, vatanımıza, milletimize hayırlı eylesin efendim. E, bugün e, vaktimiz dolana kadar şu dersi yapalım. Kadir Gecesi'nden bahsedelim inşallah kardeşlerimiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehrin tenezzelul melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emrin selam. Selamun hiye hatta metla'il fecr. Sadakallahu azim. Yüce Mevlamız Kadir Suresinde şöyle buyuruyor. Şüphesiz biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh yani Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. E, buyuruyor Yüce Mevlamız e, Kadir Suresinde kardeşlerimiz. Çok büyük bir müjde, çok büyük bir olay, çok büyük, büyük bir müjde. İnsanların affedilmesi için, insanların dileklerinin kabul olması için, insanların, e, müminlerin, Müslümanların e, için çok büyük bir fırsat kardeşlerimiz. Bu fırsatı kaçırmayalım. İnşallah yirmi yedinci gece olarak bu gece biliyoruz ama belki başka gecelerde olabilir. E, Ramazan'ın tekli gecelerinde e, olabilir. Bilemiyoruz. Hani atalarımız demişler ya, her geceyi Kadir bil. Öyle bilmek lazım aslında ama kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayının son günlerinde pek çok hayır ve bereketi bünyesinde barındıran, manevi haz ve vecdin doruğa ulaştığı bin aydan daha hayırlı bir geceyle her yıl buluşuyoruz. Bir taraftan rahmet ve bereketi bol bir ayı geride bırakmanın hüznünü yaşarken, diğer taraftan anlamına uygun idrak edildiği takdirde insanın ancak ömür boyu, bir ömür boyu elde edebileceği sevabı kazanabileceği Kadir Gecesi'ne ulaşmanın sevincini yaşıyoruz. Bir ömür boyu ibadet etseniz bu gecedeki ibadetle denk düşüyor. Hatta daha da çok sevap kardeşlerim. Bir ömür boyu ibadete bu gecenin ibadetleri, hayırları, iyilikleri denk düşüyor kardeşlerim. Unutmayalım.
Mekanlar kendilerinde meydana gelen önemli olaylarla değer kazanırlar. Araplar buna e, şerefül mekan, bil mekin adını verirler. Yani mekan şerefini içindekilerden alır anlamına gelmektedir. Mesela Mes Yesrib kentini, yani e, Yesrib kentini Nurlu Medine haline getiren olay Hazreti Peygamberimizin bu şehre teşrif etmesi ve burada metfun bulunmasından değil midir? Onun için Yesrib şehri, yani Medine şehri çok kıymetlidir. Niye? Çünkü orada Peygamberimiz yatmaktadır. Aynen bunun gibi kardeşlerimiz, Kadir Gecesi de kadrini, kıymetini, değerini kitabımız Kur'an'ın o gece nazil olmaya başlamasından almaktadır. Kadir Gecesi'nin en önemli, en neden kıymetli olduğunu anlarsak işte bundan anlayacağız. O gece Kur'an-ı Kerim inmeye başlandı. Onun için Kadir Gecesi çok kıymetli kardeşlerimiz. Öyleyse bir Müslüman olarak bu gece kitabımız Kur'an'la karşı, Kur'an'a karşı görevlerimizin neler olduğunu bir kez daha bakıp ona göre hareket etmeliyiz. Şüphesiz ölülerimize faydası dokunmakla birlikte esasen içindeki emir ve yasaklarla, güzel ahlak ve kaideleriyle asıl biz dirilere, yani bizlere bir nasihat ve hakikat kitabı olan Kur'an'ı yeniden keşfetmenin heyecanını yakalamalıyız. Yani sadece e, metnini okumak, e, Arapça kısmını okumak değil, anlamını da okuyup anlamıyla beraber hayatımıza düzen koymak zorundayız kardeşlerimiz. Kur'an-ı Kerim'in esas anlamı, esas okunması bu şekilde olur. Daha kıymetli. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in nüzulü biz Müslümanlar, hatta tüm insanlık alemi için dünya tarihinin en önemli hadisesidir. Bir Müslüman olarak Allah tarafından Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Hazreti Peygamber'e, dolayısıyla da bizlere gönderilmiş kitabın mesajını anlamak öncelikli görevlerimiz arasında yer almalıdır. Bu itibarla Kadir Gecesi Kur'an'ı öğrenme ve Resulullah'ı tanıma, bize öngördüğü fazilet ilkeleri doğrultusunda yaşama ve her türlü kötülüğü terk etme vesilesi kabul edilmelidir. Çünkü Kur'an'ın getirdiği ilke ve prensiplerin özünde aydınlık vardır, hoşgörü vardır, doğruluk vardır, dostluk vardır, kardeşlik vardır. O insanlar arasında sevgi, uzlaşma, yardımlaşma, kardeşlik ve istikrar sağlayacak kadar e, fert ve toplum e, planında pek çok ahlaki ve sosyal problemin hak ve adalet çerçevesinde çözülmesine ışık tutacak ve insanlara gelişme yollarını göstererek onları geleceğe hazırlayacak ilahi ölçüleri içeren bir kitaptır kardeşlerimiz. Gördünüz mü ne kadar kıymetli bir kitap. Neler var, neler var Kur'an-ı Kerim'de. İşte insanları geleceğe hazırlıyor. E, onun için Kur'an-ı Kerim bizim için çok önemli bir kitaptır. Ona e, sadece e, metnini okumak değil, bir de bunun anlamını, mealini okuyup onu öğrenmek lazım ve de hayatımıza uygulamamız lazım kardeşlerimiz.
Nitekim bu durum biz Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet olacağı, olacak şeyler indiriyoruz. İsra suresi seksen ikinci ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz böyle buyuruyor. Bin aydan daha hayırlı bu geceyi tam anlamıyla ihya etmek demek, dünya ve ahiret mutluluğunu içeren kitabı okumamız, öğrenmemiz, çocuklarımıza öğretmemiz, anlamamız, emir ve yasaklarına uymamız, kısaca onu yaşamamızla mümkün olacaktır kardeşlerimiz. Kur'an'ı sadece ölülere ve bazı gün ve gecelerde okunmak için gönderilmiş bir kitap olarak görmemeliyiz. Şimdi ne yaptık? <clears throat> Ramazan boyu geldik camide mukabelede. Mukabele dinledik. Kur'an'ı tabii bu Peygamberimizin sünneti, yani yapılan bir şey. Biz de bunu yapıyoruz. Ama bunun dahilinde normal zamanda da Kur'an-ı Kerim'i okumaya devam edelim kardeşlerimiz. Mesela diyelim bir cüz okuyamaz, okuyamazsanız bir günde beş sayfa okuyun, iki sayfa, iki yaprak okuyun. Ama mutlaka her gün Kur'an'ı okuyun, anlamını da öğrenmeye gayret gösterin kardeşlerimiz. O halde bu gecenin bir Kur'an gecesi olduğunu bilerek değerlendirelim. Ayrıca bu gece af ve mağfiret gecesidir, bunu unutmayalım. Bu gece muhasebe gecesidir. Kadir Gecesi vesilesiyle kendimizi bir hesaba çekelim. Evlatlarımızdan bize itaat etmesini bekliyoruz ama kendimiz bizi yaratan, yaşatan, rızık ve sağlık veren Yüce Allah'a ne kadar itaat edebiliyoruz? Bu gece tövbe ve yeniden doğuş gecesidir kardeşlerimiz. Kulluğumuzun yeniden farkına varmak gecesidir. Onu, ona boyun eğme, Allah'a boyun eğme, emir ve yasaklarını riayet edebilme, edebilmedeki hassasiyetimizi gözden geçirme gecesidir bu gece. Bu gece tan yere varıncaya kadar Allah'ın mahlukata merhamet gözüyle baktığı, her el açanın duasının kabul edileceği gecedir bu gece. Senede ancak bir defa gelecek bu zaman dilimini gaflette geçirmeyelim. Bizim gibi günahı çok kullar için bulunmaz olan bu fırsatı iyi değerlendirip Allah'a daha iyi bir kul, Peygamberimize daha iyi bir, iyi bir ümmet olmanın yollarını arayalım kardeşlerimiz. Onun için bu geceyi iyi değerlendirelim. Bu gece bizim için çok önemli. Bu gecede e, öyle dizi filmlerle, bilmem nelerle, şunlarla bunlarla vaktinizi boşa harcamayın kardeşlerimiz. Bu gece Kur'an-ı Kerim okuyun, bu gece dua edin, bu gece e, e, eşinize, dostunuza işte belki mesaj yollayın, belki onlara telefonlaşın, hal hatır sorun, annenize, babanıza, neyse artık. Yani bu gece kıymetli kardeşlerim bizim için çok önemli bir gece. Bu gecenin kıymetini bilelim. Belki inşallah af, af olunan kullarından oluruz Yüce Mevlamızın. İnşallah kıymetli kardeşlerimiz, bunu unutmayalım. Bu çok önemli. Efendim, Bu gecenin hayır hasenatı bütün mümin kardeşlerimizin ve bizlerin üzerine olsun inşallah. Yüce Mevlam Kadir gecemizi e, hayırlarla yaşayıp hayırlarla geçiren kullarından bizlere eylesin. Yüce Mevlam e, mübarek Ramazan ayını hayırla geçirmeyi ve sonuna hayırla uğraşmayı her birimize nasip eylesin. Yüce Mevlam çoluğumuzu, çocuğumuzu, gençlerimizi hayırlı eylesin. Yüce Mevlam evlerimize huzur, bedenlerimize sağlık versin. E, gününüzü, günlerinizi hayırlı eylesin, gecelerinizi hayırlı eylesin. Özellikle bu gecenizi hayırlı eylesin. Bu gece inşallah tesbih namazı da kılacağız. Tesbih namazı kılmak isteyen kardeşlerimiz bizim camiye gelebilirler. Biz bu işi yapacağız. Allah e, inşallah kabul eyler. Efendim, hayırlı günler efendim. Bugünkü dersimiz buydu. Allah'a emanet olun efendim. İnşallah yarın görüşmek üzere.